Merhaba, ben Aykut. Bugün size ne göstereceğim? Bir indirmesini göstereceğim. Bir şey indirmesini. Ama tahmin edin. Bugün ee, G T A beş indirmesini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yapayım. G T A beş indirmesini gördüğünüz gibi burada WinRAR'ımız da var. Ama torrent olarak indireceğiz. Buna dikkat edelim. Ee, ben direkt gerekli programları söyleyeyim. İlk öncelikle Daemon Tools, daha doğrusu ilk öncelikle uTorrent programı. İsterseniz BitTorrent de kullanabilirsiniz ama ben uTorrent kullanıyorum çünkü şey daha hızlı olduğu için. Ee, artı Daemon Tools artı WinRAR. Üçünü üç program bilgisayarınızda yüklü olması gerekiyor. Ee, ilk öncelikle WinRAR'dan e, WinRAR'ın üstüne gelip sağ tıklayıp buraya çıkart seçeneğine basıyoruz. Şifreyi soruyor. Şifre oyun severler burada. Tümüne evet diyoruz. Tamam. Nereye geldi? Ha, burada bak, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üstüne sağ tıklayıp aç diyoruz. Gördüğünüz gibi ee, elli dokuz gigabaytmış oyun. Ama bu güncellemelerle altmış altmış beşi falan bulur. Tamam diyoruz. Şu an yeterli alanımız yok. O yüzden ee, yine de yine de diyelim. Evet dedik. Gördüğünüz gibi G T A beş e, şu an bilgisayarımıza iniyor. Şu an inmiyor da bir şey indiği için bakar mısınız ya internetin hızına? Böyle bir şey yok ya. Normal yani, Türkiye'de internet hızları düş, düştü iyice. Ee, gördüğünüz gibi iniyor. Daemon Tools programını ne işe yarayacağını da söyleyeyim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, D V D e, sürücü var gördüğünüz gibi. Buraya bir tane daha D V D sürücü ekleniyor ama şeyden değil. D V D sürücü olarak değil. B D ROM diye bir, sanırsam B D ROM diye bir tane sanal sürücü ekleniyor. Buradan mesela bir tane göstereyim benim şu anda indirmekte olduğum şey. Outlast. Outlast'a tıklıyorsunuz iki defa. Şu an içinde bir şey yok ya, o yüzden gözükmüyor. Bir dakika, başka var mı? Spin Tires indirmiştim. Evet, buldum. Gördüğünüz gibi ya ananın, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sekme geliyor. Setup falan kuruyorsunuz işte, anladınız siz ya. Akıllı insanlarsınız. Sonuçta Türk milleti.
Ee, baştan söyleyeyim. Bu program e, bilgisayarda oyunu kurmak için ne hangi programlar lazım söyleyeyim hemen. uTorrent, WinRAR, e, Daemon Tools programı lazım. Daemon Tools programıyla sanal sürücü yapıp oyunu kuruyorsunuz. WinRAR, WinRAR programıyla şeyi e, bu torrent'ı e, torrent'ı indiriyorsunuz. uTorrent'le de oyunu indiriyorsunuz. Bu kadar basit yani. İndirdiğiniz torrent'ı iki defa, iki defa tıkladığınızda burası geliyor arkadaşlar. Ananın dini. Bugün görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.